Selamlar, umarım iyisinizdir. Kuzey'in başkentini hiç duymuş muydunuz? Evet, Manchester. Bugünkü videomuzun konusu Manchester'da dil eğitimi. Genelde biraz daha British aksanı öğrenmek isteyen öğrencilerimizi gönderiyoruz Manchester'a. Neden? Londra biliyorsunuz ki kozmopolit bir şehir. Dünyanın her yerinden gelen öğrenciler burada bulunuyor. Brighton aynı şekilde denizi, okyanusu olduğu için çok tercih ediliyor. Cambridge ve Oxford öğrenci şehri olduğu için yine çok tercih edilen şehirlerden. Ama Manchester hem kuzeyde kaldığı için hem bu saydığım güzel İngiltere şehirlerine uzak kaldığı için tercih sırasında geride kalıyor. Ama bunun şöyle bir avantajı var. Şehirde sadece İngilizler var. Ne demek bu? Eğer sen de Peaky Blinders'ı izliyorsan veya İngiliz aksanına hayransan, konuştuğum zaman ben de İngiliz aksanıyla İngiliz.
Eden, eden, edenler, eden, eden bunlar.
İngiliz aksanıyla konuşmak istiyorum diyorsan o zaman Manchester senin için çok uygun bir tercih. Başka neler olabilir Manchester'ı tercih etmemizin sebepleri? Manchester büyük bir şehir. İş imkanları dolayısıyla diğer şehirlere göre daha iyi. Sanayi, inşaat ve gıda mühendisiysen özellikle Manchester'da çalışabileceğin, kariyer fırsatı bulabileceğin çok fazla firma var. Bunun yanı sıra eğitim ve konaklama masrafları İngiltere'nin diğer şehirlerine göre çok daha uygun. Ve erkeklerin çok seveceği bir özellik ise şehrin takımı Manchester United. Manchester United biliyorsunuz ki İngiltere'nin ve dünyanın en başarılı takımlarından birisi. Old Trafford'da bir maç izlemek yaklaşık on beş yirmi pound e, karşılığında oluyor. Eğer futbol hayranıysanız, İngiliz futbolunu gerçekten yakından takip ediyorsanız Manchester sizin için çok güzel bir tercih olabilir. Ancak dikkat, yaz aylarında çok fazla maç olmuyor. Dolayısıyla mutlaka eğitimini ya yaz öncesinde başlat ya da yazın sonunda bitirmeye çalış. Bildiğiniz gibi her gün YouTube'a yeni bir video koyuyoruz. Yeni bir video çekimi yapıyoruz. Eğer merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki videonuz sizin istediğiniz bir şeyden olabilir. Ayrıca yurt dışına ışınlanmak istiyorsanız aşağı koyduğumuz butona tıklayarak siz de yurt dışına ışınlanabilirsiniz.